Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dağdan aşağıya kızakla kayacağız ve yanımda bugün Batu var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi burada 3 çeşit kay... Aa bak burada da varmış. Buradan da kayarız. Buralarda arkadaşlar şeyimiz var ve buradan kayarak en aşağıya inmeye çalışacağız. Şimdi uzatmadan başlayalım. Gel kanka. İstediğimizi seçebiliyoruz sanırım.
Kanka ben şu klasik slate.
Hop ben çıkarttım. Oh. Aa, sen onu mu kullanacaksın? Ben bunu kullanacağım. Gel kanka. Bak. Bence ilk önce buradan değil de şuradan kayalım. Ne dersin?
Kanka dur, seninki daha hızlı, seninkini alayım.
Sen bilirsin. Kanka ikiliye binelim mi? Bak ilk önce bu teklilerle kayalım. Sonra ikililere biner, ikililerle kayarız, tamam mı?
Tamam kanka, zaten biz ilerleyelim.
Kanka. İlk önce sen git, arkandan ben geleyim. Buradan git. Yürü. Geliyorum ben de arkandayım. Oha!
Hii, bekle beni. Hii.
Oha çok güzel.
Gözlerim kör oldu.
Aynen. <laughs> Ben ters ters gidiyorum. Uy. Oy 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 ben gidiyorum. Uçuyorum ben. Ay. <laughs> Batu'ya bak.
Oh, kanka.
Arkadaşlar çeşit çeşit kaydıraklar var.
Mehmet selamun aleyküm.
Gel kanka gel. Gel bana doğru gel.
Dur geliyor. Anam.
Şuradaki kaydırak ne acaba? Neyse gel bir reset çekelim.
Basamıyorum.
Yine yukarıda doğalım. Ben nasıl <laughs> tekrar gideceğiz bilmiyorum çünkü. Ben reset çektim. Şimdi kanka. Ne bu? He bak bunları. He farklı farklı yerlerden ışınlanıyoruz. Tamam. Spam. Binelim. Kanka gel şimdi. Nereden kayalım? Hadi bu sefer sen seç.
Kanka buradan kayalım.
Tamam sen git, peşindeyim. Hadi yürü. Dur gelemiyorum dur. Geliyorum, geldim. Peşindeyim. Hı. Oo, oğlum çok güzel lan. Allah ben takla attım. Ama düzeldim. Ha, bu o kadar da iyi değilmiş ya. Bak bak şu rozetlerden toplayıp çeşitli yerlerde teleport olabiliyoruz.
Oo, kanka bir tane rainbow şeyi var.
Abi çok uzun lan.
Gökkuşağı var. Gördün mü?
Kanka ben geliyorum şu an. Kanka ben ters ters geliyorum.
Kanka ben aşağı düştüm. Reset çektim ben.
Kanka ben hala gidiyorum. Hala düşemedim.
Hop şimdi düştüm.
Harbi mi?
Whee. Oh.
Bekle beni.
İşte arkadaşlar böyle. Bu neymiş? He tamam. Geldik tekrar. Aa. Kanka bu sefer hangisinden kayalım? Gel şundan kayalım. Gel. Spamla arabanı.
Nerede?
Buradan buradan. Bu sefer ilk ben gidiyorum. Dur. Gidebilirsin. Gel kanka ikiliye binelim öyle gidelim buradan. Gel dur. Aa yok lan. İkilileri açıyorsun kanka.
Kanka aynen.
Açabiliyor musun?
Benim 20 tane olursa bir tane gemi açabiliyorum, bir tane.
Benim 35 tane var şu an.
Benim de 30. Gel.
Tamam hadi gel. Bu sefer önden ilk ben gideyim. Dur. Oğlum bunları kullanması biraz zor. Gidiyorum ben gel. Vay lan çok karanlık. Whee! Allah. Benim 45 oldu kanka. Allah. 50 oldu benim.
Benim de.
Aa bak hala gidiyorum. Bunlar ne? Dur dur şunu alayım ben. Şunu almak istiyorum. Allah. Adam üstüme çıktı. Whee! Allah. Aa bak bu diye az öncekine çıkıyor. Hemen çok hızlı geliyorum. Kanka kanka kanka. Whee! Oy. Allah adama bak. <laughs> Kanka neden reset çekiyorum?
Reset çektim ben.
Bak aşağıda back to spawn yazıyor. Ona bastığında zaten direkt otomatik olarak şeyde doğuyorsun. Alayım mı kanka iki kişilikten?
Öyle mi?
Dur ben alayım iki kişilikten.
Kanka.
Aldım. Atla. Lan oğlum atla kanka arkama. Heh, hadi gidelim.
Oh.
<laughs>
Rahatmış ya.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan kayacağım kanka. Oğlum şu adam yazık lan. İki tek başına gidiyor. Ya bu ne lan böyle taşlı yol. Allah bu ne lan? Burası nereye gidiyor?
<laughs>
Aa bak bak burada da bir şey var. İlk önce buradan kayıp sonra buraya gelir şu soldaki yerden kayarız. Oha bak bak bak. Vay! Anam! Allah! Anam! Oha lan çok güzel. We this Tokyo. Gidiyoruz kanka. <laughs> Wee! Sen de spam. Aa bak sen de spamlandın. Dur. Şimdi orada bir yer daha vardı kanka. Oradan kayalım. Dur bekle. Zaten ben sürüyorum. Sen oturuyorsun. Batu bir konuşur musun kanka?
Efendim.
Senin ara sıra sesin kesiliyordu da. O yüzden dedim. Şimdi şuradan kayalım bekle.
Siyah beyaz.
Hadi bakalım. O siyah beyaz Beşiktaş. Dur dur şunu alalım. <laughs> 55 oldu benim. Oğlum ne oluyor?
Benim 105.
Kıpırdıyor muyuz lan biz? Ben anlamadım da. Dur, işten oynayalım. Oho.
<laughs>
Çok iyiymiş lan. Arkadaşlar ikiziz. Allah! Oha çok iyi.
Kanka hep buna binmek istemişimdir.
Aynen. <laughs> Ya şunu alsaydım dur. Allah düşüyoruz. Düştük.
<laughs>
Yan gidiyor. Oğlum kıyak bizden önce gidiyor. Kıyak mıydı?
Kanka gerçek hayatta böyle bir şey olsa.
Arkadaşlar botu özendiğinin teki. Kanka bak bak sıfır çiziyorum. <laughs> Sen çizebilir misin?
<laughs>
Şimdi kayabileceğimiz başka yer yok mu ya? Aa kanka kanka kanka. Ben orada bir şey gördüm. Dur dur gel. Gel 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 takip et beni gel. Arabayı orada zaten tekrar spamlarız bence.
Dakika.
Gel gel gel. Şuradan yukarı çıkalım bak. Aynen zaten orada arabayı spamlayabiliyoruz büyük ihtimalle. Oy oha kayanı gördünüz mü?
İşte zaman.
Kanka tekli mi binelim yoksa yine iki kişi mi binelim?
İki kişi ya.
İyi tamam. Ben zaten aldım. Kanka bu arada bir şey alınca sanırım senin yani gitmiyor yine ya. 50'de falan kalıyor galiba. Yani öyle biliyorum.
Kanka yok, benim 105 liram vardı şu an. 50 idi, 105 oldu.
Hadi be. Kaç oldu?
105 oldu. 50 idi, 105.
Benim şu an 55. Benim 55. Hadi gidiyoruz. Şu adamların arkasından.
Benim de 100.
Oo, onunu. <laughs> Oha. Aldım mı lan?
Daha deminki yere geldik.
Alamadım. Aynen.
<laughs>
Lan bu sefer oha geri uçtuk. Oha. İyiymiş bak bu. Güzeldi bak. Abi daha çeşit çeşit yer var ya. Bunları nasıl gideceğiz acaba?
Kanka diğer önce bildiklerimize kanka tekrar tekrar binelim ya, hepsine bir defa daha binelim bence. Şu baştaki hani taşlı yol vardı ya, ona da binelim.
Kanka bak başka yerlere teleport olabiliyormuşuz. Onu öğrendim.
Biliyorum.
Ama para vermen gerekiyor. Gerek yok. Şimdi nereden gidelim? Dur lan ben buradan <laughs> şey ineceğim.
Uy. Nerede spamlayacak bizi bu? Tamam oğlum burada değil. Gel kanka oraya kadar.
<laughs>
Nereden binebiliriz başka? Neyse dur kanka dur. Ben ilk doğduğumuz yere gittim.
Siz rast İlk doğduğumuz yere gittim. Sen.
Aynen.
Ben de. Es ist ha ha ha.
Atla.
Hadi gidelim.
Biz buradan kaymış mıydık lan? Buradan kaydık zaten. İlk buradan kayalım mı? Kaydık bile.
Lan buradan kay. Ay buradan kaydık. Kaydık.
<laughs> Abi çok iyi lan bu.
Gözlerim kör oluyor.
Ama kısaymış biraz bu. Allah. Kafamızı yardık.
Abi taşlı yoldan kayalım mı?
Taşlı yol neresi?
Taşlı yol vardı ya kanka. Bir baktı spawn ne? Bak kanka sol tarafta.
He bundan mı? Şundan.
O değil kanka bak solda.
Ha şu.
Evet orada. Bu da çok iyi ya. Ama bu birazcık taşlı buralara da.
E zaten burada başlıyor galiba o da. Burası yani buradan başlıyor.
Bak şu tahtadan gidelim tahta.
Tamam.
Tahta çok güzel abi.
Ben çok hatırlamıyorum, unuttum. Ha.
Ay.
<laughs>
Bana. Aa.
Neyse arkadaşlar, şimdi oturarak bitirelim videomuzu. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Açıklamalardan oyunun linkini falan da ulaşabilirsiniz. Discord adresimiz de falan da ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.